Herkese merhaba arkadaşlar. Programlama Temelleri Soru Bankası 3'ün 30. sorusundayız. Sonuncu sorusu. Bize burada aşağıdaki dosya işlemlerini yapınız. Her işlemden sonra ekrana bilgi mesajı yazdırınız. Bize burada arkadaşlar ad değiştirme, oluşturma, yoksa oluşturma, varsa yedek klasör oluşturacağız. Bir de beni oku diye bir dosya varsa sileceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunlara bakalım, varsa adını İstiklal Marşı TXT olarak değiştiriniz. Şimdi arkadaşlar İstiklal Marşı TXT dosyası varsa diyor. İstiklal Marşı .txt dosyası var. Biz bunun adını değiştireceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle var mı, yani İstiklal Marşı TXT diye bir dosya var mı diye if os nokta path yapıyoruz. Bu arada eklemeyi unutmuşum. Ben ondan önce import os kütüphanesine ekliyorum ki bu klasörler işlemlerini yapmamız için. Ondan sonra import shuttle diye bir tane daha ekleme yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar import os path nokta isfile. Yani arkadaşlar bu dosya var mı? Şimdi buraya da parantez içinde İstiklal Marşı txt diyeceğiz. İstiklal Marşı nokta txt. Burada adını doğru yazmak lazım. Bir harf bile yanlış yaparsak olmaz. Bu arkadaşlar İstiklal Marşı txt dosyası var mı demektir. Ondan sonra arkadaşlar tırnağın dışına, hatta direkt parantezin dışına çıkıp iki nokta ekliyoruz ve adını değiştiriyoruz. Os nokta rename. Ondan sonra bir tırnak açıp arkadaşlar İstiklal Marşı, yani önceki adını yazıyoruz. Sonra txt tırnağın dışına çıkıp virgül koyup bir tırnak daha açıp bu sefer yapmak istediğimiz ismi yazıyoruz. Biz böyle yapacağız. İstiklal Lal Marşı Marşı nokta txt. Böyle yaptıktan sonra printle ekrana yazdırıyoruz ki bu kullanıcıya bilgi vermek için İstiklal Marşı Marşı nokta txt dosyasının adı değiştirildi. Sonra arkadaşlar tekrardan Word'e geliyoruz. Bize bu sefer yedek isimli bir klasör yoksa oluşturunuz. Sol tarafa baktığımızda yedek isimli hiçbir klasör yok. Bu sefer bunu yapacağız. Biraz alt tarafa boşluk bırakalım. Şimdi arkadaşlar if, yani eğer not os nokta path Path nokta isdir. Isdir arkadaşlar, directory yani şu dir directory'den gelir. Directory de klasör demektir. Burada ise arkadaşlar şimdi tırnak içine yazacağız. Yedek. Burada yedek isimli bir klasör yoksa şimdi arkadaşlar şöyle diyeceğiz. Tırnak iki nokta koymamışım. Os nokta mkdir. Mkdir ise arkadaşlar mk make dir de directory yani klasör oluşturma demektir. Eğer yoksa yani yedek isimli bir klasör yoksa oluştur diyoruz burada. Ondan sonra da tırnak içine yazmayı unutmuşum, pardon. Yedek diyoruz. Sonra alt satıra gelip kullanıcıya bilgi mesajı veriyoruz. Yedek klasör oluşturuldu. Bu da bittikten sonra arkadaşlar diğerine bakalım. Bize burada İstiklal Marşı nokta txt dosyası varsa yedek klasörüne kopyalayınız. Biz burada yedek klasörü şu an görünmüyor ama biz çalıştırdığımızda buraya yedek klasörü gelecek. Şimdi bir alt satıra birazcık daha inelim. If os.path nokta isfile yani dosya var mı diye bakacağız. Parantez içine İstiklal Marşı txt yazıyoruz. Az önceki yazdığımız ismi yazıyoruz. Burada İstiklal Marşı txt olarak adını değiştirdik. Değiştirdiğimiz adı yazıyoruz. İstiklal Marşı nokta txt yazdıktan sonra parantezin dışına çıkıp iki nokta koyuyoruz ve shutil. Shutil arkadaşlar kopyalamak için kullandığımız copy diyoruz. Nokta copy. Copy kopyalamak demek zaten İngilizce'de. Parantez açıp içine İstiklal Marşı txt yani dosyanın adını yazıyoruz. Değiştirdiğimiz adını yazıyoruz. İstiklal Marşı nokta txt yazdıktan sonra tırnağın dışına çıkıp virgül ekleyip bir tırnak daha açıyoruz. Yedek. Bu da hangi klasörün içine koyacağımız anlamına gelir. Yedek klasörüne koyacağımız için yedek yazıyoruz. Sonra kullanıcıya bir bilgi mesajı veriyoruz. Print deyip İstiklal Marşı nokta txt dosyası kopyalandı dedikten sonra bu da bitiyor. Son bir sorumuz kaldı. O da beni oku txt dosyası varsa siliniz. Karışmaması için biraz daha alt satıra yazıyorum. If os.path nokta isfile Parantez açıp tırnağın içine beni oku nokta txt yazıyoruz. Yani arkadaşlar, beni oku txt diye bir dosya var mı diye burada bakıyoruz. Eğer varsa os nokta remove yani arkadaşlar İngilizce'de silmek anlamına gelir. Tırnağın içine hangi dosyayı sileceğimizi yazıyoruz. Beni oku nokta txt. Ondan sonra kullanıcıya tekrardan bir bilgi mesajı vermek için beni oku nokta txt dosyası silindi diyoruz. Sorularımız bu kadardı. Şimdi çalıştırıyoruz arkadaşlar. İstiklal Marşı TXT dosyasının adı değiştirildi. Yedek klasör oluşturuldu. İstiklal Marşı TXT dosyası kopyalandı. Şimdi arkadaşlar, İstiklal Marşı TXT burada gördüğünüz gibi bakın yedek oluşturmuş İstiklal Marşı TXT bunun içinde baktığımızda arkadaşlar, evet, İstiklal Marşı'nı yedek içine kopyalamış. Bakın aynısını buraya kopyalamış. Yedek diye bir klasör eklemiş. Beni oku diye bir dosya olmadığı için zaten silmedi. Ama olsaydı silecekti. Zaten burada mesajı da vermemiş. Her şey doğru arkadaşlar. Diğer sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.